Herkese selamlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda Battlefield bir serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız üçüncü etapta Avanti Savaya bölümünde ilk etabı bitirmiştik.
Everyone was affected by the war. Every corner of the world was touched.
Şimdi ikinci etabı yani e, Mateo'yu bulmamız gereken yere doğru gidiyoruz.
The human spirit drove us to fight where no one had dared to go before.
Mateo'yu bulmaya çalışacağız yani.
Whether it was the mountains of the Alps or the skies above, we found a way.
O uçak kazasından sonra kurtulduk. Şimdi o Mateo'yu bulmaya gideceğiz.
They said this would be the war to end all wars.
E, bu arada herkese iyi bayramlar diliyorum. Bu biraz geç oldu ama bayramın son günü.
But I wonder if there will ever be an end to human ambition and our will.
Umarım güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur diyerek oyuna başlayalım arkadaşlar. E, bu arada videoyu benim kanala abone olursanız sevinirim. E, görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız.
Were you still safe behind your armor?
Of course, of course. Nothing could dent it.
Yani bu bölümü şey bu sahneyi zaten bir önceki videoda izlemiştik.
But then the planes veered away.
Buraya geçeyim şimdilik. Burada zaten uçakları düşürüyoruz. En son e, bombardıman uçakları geliyor. O esnada bir tane şöyle küçük bir uçak bizim üstümüze düşüyor. Tabii biz geçene kadar zaten ara sahne bitti neredeyse.
I had to find Matteo.
Evet, Mateo'yu bulmamız lazım.
He could have been anywhere.
Aşağıda da bayağı bir kıyamet kopuyor neredeyse. Ee, nasıl bir silah la böyle? Allah Allah. Neyse bakalım. Yalnız ya atmos at, atmosfer ne ya? Atmosfer acayip derecede güzeldi ya. Ha. Tamam, anlaşıldı. Bu bölümde de biraz gizli oynayacağız. Oynamamız lazım. Ee, şimdi şurada bir adam var. Aa, şurada. Şöyle arkasına doğru baktırabilirsek eğer. Aa, baktı. Al şunu yere. Bir arkanı dön sen de iki dakika ya. Yok abi, buraya doğru geliyor. Dur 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 dur. Aa, şurada. Hop, al şunu da. Çok iyisin. Ee, tabanca yerine bunu alsak bence daha iyi olur. Bekle, geliyor. Abi şöyle hemen hızlı bir koşu yapıp. Oo, az kalsın vuramıyordum ha. Son anda vallahi tam ateş edecekken. Şunu da al.
Fazla hızlı gitmeyelim de şimdi nereden çıkacağı belli olmaz.
I started with the first thing that came through the fog. There were allies pinned inside lodges.
Alpini arako Alpini karakolunu koru. Tamam.
I needed to save them.
Aşağı doğru ineceğiz o zaman. Oo. Baya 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 savaş var burada. Bir dakika. Şuraya doğru geçersem eğer iyi olur. Tamam. Sisten dolayı da adamlar çok az gözüküyor ya. Ha bu arada aklıma gelmişken onu da yapayım da geçen videoda benim sesim çok kısık gitmiş şeye. Ee, o yüzden ana sesi biraz kısayım. Şöyle yirmi beşe indir. Müziği de aynı seviyede. Bakalım inşallah daha iyi olur. Hop yavaş. Silahlar ne kadar dengesizmiş ya. Bekle. Taramalı silahımız ama teker teker sıkmak lazım yoksa bayağı sekiyor. Aa, heh. Tamam.
We could hear them before we saw them.
Bir de şunu bir kullanmak istiyorum. Bunu hiç kullanmadım ya.
Armored vehicles coming from the enemy fort.
Merak ettim. Garip bir silaha benziyor.
But you didn't have your equipment anymore.
There were crates of enemy weapons in the lodges that we scavenged and prepared ourselves with.
Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz şimdi? Ha, hala buradayız o zaman değil mi? Aynen. Şunun içinde ne var? Keskin nişancı. Olabilir. Allah Allah. Bombayı atayım şuna da. Yalnız bu bayağı aslında iyi bir silahmış ya. Hızlı tarıyor yani. Şu şeyi de sandığı da açalım. Otomatik bin dokuz yüz on sekiz siper. Bekle. Sana bir tank savar. Al bakayım. Şunu şununla değiştir. Bunun mermisi daha çok diye bunu aldım bu arada. Ne var burada? Bunu da geç. Çünkü sandıklarda aldığımız çoğu silah mermisi yerde bulunmuyor. Sonra mermisi falan kalıyoruz yani. O yüzden sıkıntı biraz. Sniper al bakayım. Oha. Onlar kafasına tek yemiyor. Nasıl bir zırhınız var lan sizin? Bekle.
Allah Allah. Ölmüyorsun. Niye ölmüyorsun? Evet, bayağı toz duman oldu buralar ya. Hiçbir şey göremiyorum. Tamam.
Through sheer force of will, we took out their firepower.
Burayı hallettik.
The lodges were safe, and I had to move on.
You never said, was Matteo in those lodges?
No, the men said his unit had made it further up.
Şimdi nereye gidiyoruz hacı? Şuraya doğru gideceğiz galiba. Tamam, Mateo'yu arayalım. Oha. Kim attı lan onu? Aa, şurada. Buradan göremeyiz ki onu ya. Neyse dur bakayım, bize bakmıyor zaten şu an. Şuraya doğru bir gidelim. Bakalım Mateo buralarda mı?
Every part of me wanted to get out of the trenches, but I could hear Italian yelling. I knew my friends were trapped. Everywhere I looked, too late.
Oğlum ne olmuş size böyle ya?
I felt alone among ghosts. After a while, I couldn't even look at the bodies. We had to have made it to the fort.
Millet perişan olmuş ya. Dinamit bir tane kalmış. Ee, şey tank savar bomba. Şunu alalım. Dinamitimiz daha iyi işe yarar gibi duruyor. Evet, Mateo sanırsam burada değil abi. O zaman çıkalım. Diğer bölgeye doğru gidelim. Ama bir saniye. Bir, Allah Allah, ne oluyor lan? Nerede? Şurada değil mi? Abi bunu çok zor vurdu oradan ya. Dur.
Some of the things I saw, Tesoro. I had to convince myself I wasn't dead.
Hop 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 hop.
Fire. Fire everywhere.
Adamlar direkt bana hedef alıyor ya. Böyle bir şey olamaz abi. Aa şurada bak. Kaç. Oğlum kaçacak yer yok ki. Ha şuraya gir bakayım. Şimdi bir dakika. Aman diyeyim bak. Ya o kadar adam arasından cidden ben mi ya? Aa şuradaymış. Allah Allah. Adamların galiba direkt bana garizi var ya.
Şu topları kullanan elemanları bir halledebilsek diyeceğim de halledemeyiz ki abi buradan. Nasıl halledeceğiz ya? Şöyle sağdan sağdan geçsem şuraya doğru. Bir dakika. İnşallah işe yarar. Tamam, güzel. Tamam, adını da aldık. Böyle yavaş yavaş yolumuzu açacağız abi. Yapacak başka bir çaremiz yok. Sniper'ı al bakayım bir. Aa, şurada. Oo, bak burada da var. Lan. Sen ne yapıyorsun orada oğlum, adamı görmedim ya. Yat bakayım şuraya bir. Tamam. Bas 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 bas. Arkada Allah, burada da varmış.
There were two ways into the fort. I could either go through the underground tunnels or above ground by circling around the back.
Şunu bir arkalamam lazım. Heh, gel şöyle bakayım sen.
Not through the front?
Çok iyi.
I no longer had my armor. It was impossible.
Burada ne var? Açamıyoruz mu? Aç şunu. Aa, dur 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 dur. Neredesin lan? Allah belanı vermesin ya. Alev atan adamı görmedim ki arkamda.
There were two ways into the fort. I could either go through the underground tunnels or above ground by circling around the back.
Yeraltı tünelleri derken abi yeraltı tünelleri mi varmış?
Not through the front?
I no longer had my armor. It was impossible.
Şöyle gideyim. Ha. Bu şekil diyorsun yani. Hop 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 hop, sakin. Şu eğilme hareketini biraz daha iyi yapsak çok güzel olur ya.
Başka kimse var mı? Hop varmış. Şu sandığı açalım bakalım. yüz elli altı mermimiz var. Bunun doksan üç mermisi var. Yok geç. Tamam. Bu silahla devam edelim o zaman ya. Oo, bayağı kalabalık. Bir dakika. Şöyle size bir bombayı değeyim ben. Ben bu silahı sevdim ya. İlk başta biraz garip gözüktü de gözüme. Çok şey yapamadım, ısınamamıştım. Kullanınca iyi olduğunu anladım ama. Ee, şu nasıl bir şeymiş? Dürbün mü? Şunun şurada bir tane daha aynı silahtan vardı. Yok ya, boşver. Ben kendi silahımı alayım. Başka maceralara girmek yok. Oo, direkt kalenin içine girdik. Hop arkada. Ve şöyle bir bomba. Aa, çok gitti ya. Pozisyonumuz acayip kötü ya şu an. Canımı doldurmam lazım. Şöyle içeriye geç hemen. Tamam, güzel. Aa, bizim adamlar da geliyor galiba yavaş yavaş. Nereye gitti lan? Burada adam vardı. Hop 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 hop. Tamam.
Ya oğlum kafanda hiçbir şey yok. Sen nasıl tek yemiyorsun ya? Nasıl bir silah oğlum bu?
Tengono sotto tiro i nostri alleati.
I don't know how. I just knew Matteo wasn't there.
Hoppa dur, dışarı çıkıyormuş.
Superiamo le trincee!
Nereye bakmamız lazım şimdi? Ee, ha şuradan mı gideceğiz? Girelim bakalım.
I still think about that field. Every day.
Oo, bunlar İtalyan askeri galiba.
I'd almost stopped looking. Started giving in to the hope that Matteo had escaped. And then
Aa, bu mu? Ah be.
he never got older. And here I am still. Who decides such things? Buon compleanno, Matteo.
Buon compleanno. Gazilere de kayıp nesil denilmiş. Evet. Bu bölümde böylece bitti arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden haberci e, bölümüyle devam edeceğiz. Haberci göreviyle. Zaten Battlefield birin Türkiye'de ünlü olmasının, yani sevilmesinin tek şeyi galiba bu haberci bölümü. Onu da bir sonraki bölümde birlikte oynayacağız arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee, yani videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açarsanız işinize yarar. Sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.